Divan gitti herhalde.
Efeler Ziraat Odası Olağan Genel Kurulu'nda da gündeme gelen kuraklık konusu başta üreticileri tedirgin etmeye devam ediyor.
Üretmenin milli görev olduğu günümüzde üretim yaparak milli görev yapan çiftçilerimizin kıymetli temsilcileri,
iki bin on yedi yılından bu yana her yıl sezon öncesi bu tedirginliği yaşayan üreticilere AK Parti Aydın Milletvekili Rıza Posacı'dan önemli bir müjde geldi.
kıymetli oda başkanlarımız, kıymetli delegelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üretmenin milli görev olduğu günümüzde üretim yaparak milli görev yapan çiftçilerimizin kıymetli temsilcileri, kıymetli oda başkanlarımız, kıymetli delegelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi başkanımla iki bin altıdan beri beraber çalıştık, yol yürüdük. Aydın Ziraat Oda olarak Türkiye'de çok önemli işler yaptık. Vekil olunca Allah nasip etti. En son kongre iki bin on dörtte galiba orada divan başkanımız Mersin vekili oldu. C H P'den birinci sıra. Ben de AK Parti'den e, öbür divan başkan yardımcısıydım. Biz de AK Parti'den dördüncü sırada vekil olduk. Ve sizlere layık olmaya çalıştık. Kısaca tarımla alakalı yaptıklarımızı başkanım izah etti. Ben ilave olarak şunu söylemek istiyorum. Kuraklık önümüzde. Vekil olmadan önce çok söylediğim bir proje vardı. Rahmetli Kemal Çetin amcamdan duyduğumuz, ondan öğrendiğimiz konağımız olan Dalaman Çayı'nın Kemer Barajı'na bağlanması projesiydi. Bunu Bakanımız Bekir Pakdemirli'ye anlattım. Ve şu anda proje aşamasında, onun takibindeyiz. Çok önemli bir proje. Yaklaşık yirmi kilometrelik bir tünelle o çay Kemer Barajı'na bağlanacak. Daha projesi çalışılıyor. İnşallah bunu yaparsak bence Aydın Ovası'na yapacağımız en büyük fayda bu olduğunu düşünüyorum. Yani kuraklığın bundan sonra süreceğini düşünerek Kemer Barajı'nın dolması demek Aydın Bozdoğan'dan başta Aydın Söke'ye kadar bütün ovanın su problemi çözeceğini düşünüyorum. Ve bunu da yaparsak bundan daha büyük bir proje tarım için olacağını zannetmiyorum. Genel kurulun hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biz tüm delegelerimizi iftar ediyoruz, muhtarlarımızı iftar ediyoruz, yönetim kurulumuzu iftar ediyoruz. Herkes saygıyla ait diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.